Aklınızda araştırma yapmak istediğiniz bir konu var ama bu araştırma konusunu araştırma sorusuna çevirmeniz lazım. Yani daha sınırlı, daha net, daha spesifik bir hale getirmeniz lazım. Bir soru haline getirmeniz lazım. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bu soruya verebilecek en direkt ve en doğru cevap tabii ki literatür taraması yapmak olacaktır. Ama literatürü taramaya nereden başlayacaksınız? Bu videoda literatürü taramaya nereden başlayabilirim sorusuna cevap olabilecek 3 basit, temel, net adımdan bahsedeceğim. Bahsedeceğim adımlar gereğinden fazla basit bile görünebilir ama bazen bu basit adımları görmezden geldiğimizde sonradan tekrar başa dönmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla vakit kaybediyoruz. İşte bu yüzden böyle muhtemel bir senaryo yaşamamanız için bu adımlara dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarmak istiyorum. Bu adımlardan birincisi Google araması yapmak. Araştırma yapmak istediğiniz konuyu aklınızda olan en net haliyle Google'a yazmak. Neden Google Scholar'dan bahsetmedim ilk etapta, direkt Google dedim? Çünkü Google Scholar sadece makalelere ve kitaplara yönlendirecektir sizi ama Google daha fazla, daha geniş kaynağa yönlendirecektir. Bu yüzden Google'da arama yapmak ilk adım olarak önemli. Buradan sonra ikinci adım geliyor. İkinci adımda Google'da önünüze çıkan arama sonuçları arasında bir eleme yapmak. Bunlar arasında nelere yönleneceksiniz? Size bu konuyla ilgili, aklınızdaki araştırma konusuyla ilgili derli toplu, etraflı ama net bilgi içeren kaynaklara yönelmek. Daha çok ansiklopedik bilgi içeren kaynaklara yönelmek. Mesela felsefe alanında araştırma yapanlar için Oxford Felsefe Ansiklopedisi ya da Stanford Felsefe Ansiklopedisi gibi kaynaklar önemli bu anlamda. Çünkü çok fazla eleştirel bir bakış açısı içermeden konu hakkındaki tartışmaları derli toplu halde önünüze koyuyor ve araştırmanızın başındayken, araştırma sorunuzu belirlerken kafanızda konunun net haliyle bulunması çok önemli. Buradan sonra üçüncü adım ise Google Scholar araması yapmak. Yani sizin aklınızdaki araştırma yapmak istediğiniz o konuyu Google Scholar'da aramak. Google Scholar size o alanda o zamana kadar yapılmış makaleleri, kitap bölümlerini, kitapları, yani kısacası akademik çalışmaları sunacaktır. Burada sizin önünüze çıkan sonuçlarda öncelikle göz önünde bulundurmanız gereken sizin sorunuza doğrudan alakalı olanlar. Çünkü önünüze sınırsız sayıda kaynak çıkacaktır. Bunlar içerisinde bir eleme yapmanız lazım, seçici davranmanız lazım. Dolayısıyla sizin aklınızdaki konuyla doğrudan alakalı olan, ona bir şekilde değinmiş olan değil de o konuyu ele almış olan çalışmaları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Burada göz önünde bulunduracağınız bu çalışmalara 3 soruyla yaklaşmanız gerekiyor. Bunlardan birincisi bu konuda ne çalışılmış, ikincisi hangi açıdan çalışılmış ve üçüncüsü ki sizin araştırma sorunuzu belirlemenize en önemli olan kısım burası, hangi açılardan ele alınmamış.
Bu üç bakış açısıyla kaynaklara yaklaşıp kendi sorunuzu bu çerçevede değerlendirmeniz gerekiyor. Şöyle tekrar bir baştan düşünmek gerekirse birinci adım Google araması yapmak. İkincisi Google'da çıkan ansiklopedik sonuçlara, şumullü, etraflı bilgi içeren sonuçlara göz atmak. Üçüncüsü ise Google Scholar taraması yapmak ve burada çıkan kaynaklara o bahsettiğim 3 soru çerçevesinde yaklaşmak. Bu 3 soruda bu konu hakkında ne söylenmiş, bu konu hangi açılardan ele alınmış ve bu konu hangi açılardan ele alınmamış. Bu üçüncü soru sizin çalışmanızı belirleyecek, sizin çalışmanızın karakterini, neliğini belirleyecek olan soru. Dolayısıyla nelerin çalışılmadığı, hangi açılardan ele alınmadığı, dolayısıyla daha genel tabirle, daha uluslararası ifade şekliyle research gap, araştırma boşluğu ya da bizim daha aşina olduğumuz şekliyle literatürdeki boşluk tespiti sizin araştırma sorunuzu belirlemenizde anahtar rolü üstlenmeli. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.